Günün Ayeti Kerimesi. Allahü Teala şöyle buyurdu mealen: Şüphesiz münafıklar zanlarınca Allah'a hile yapmaya kalkışıyorlar. Halbuki Allah onların hilelerini başlarına geçirmiştir. Onlar namaza kalktıkları vakit üşene üşene kalkarlar. Halka gösteriş yaparlar ve Allah'ı pek az anarlar. Nisa Suresi ayet 142. قَالَ اللّٰهُ تَعَالَى اِنَّ الْمُنَافِقِينَ يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَهُوَ خَادِعُهُمْ وَاِذَا قَامُوا اِلَى الصَّلٰوةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَلِيلًا.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Günün Ayeti Kerimesi. Allahü Teala şöyle buyurdu mealen: Şüphesiz münafıklar zanlarınca Allah'a hile yapmaya kalkışıyorlar. Halbuki Allah onların hilelerini başlarına geçirmiştir. Onlar namaza kalktıkları vakit üşene üşene kalkarlar. Halka gösteriş yaparlar ve Allah'ı pek az anarlar. Nisa Suresi ayet 142. قَالَ اللّٰهُ تَعَالَى اِنَّ الْمُنَافِقِينَ يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَهُوَ خَادِعُهُمْ وَاِذَا قَامُوا اِلَى الصَّلٰوةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَلِيلًا.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.